Ya inanmıyorum Aras, buranın hali ne oğlum? Sen benim çatal, kaşık, bıçak setimi ne yaptın Aras? Oldu mu şimdi? Ne yaptın ama? Nasıl düzelteceğim ben şimdi bunları? Yıkamıştım. Teker teker bulaşık makinesinden çıkardım, getirdim. Ama sen ne yaptın böyle Aras? Ne yaptın oğlum?
Mama.
Hii, çoraplarını da yanlış giymişsin. Biri farklı, diğeri farklı. Hiç düzgün giyememişsin. Ne yapıyorsun? Ağzını mı siliyorsun? Mama mı yedin? <laughs> Ya ben seni yerim. O zaman şimdi ne yapalım biliyor musun? Çatal, kaşık, bıçakları yerine dizelim. Hepsini teker teker düzgünce yerine diz bakalım. Ha? Yapabilir misin Aras? Dizebilir misin onları yerine oğlum? Allah'ım ben ne yapacağım ya? Şimdi bunları tekrar mı yıkayacağım? Yeniden mi dizeceğim Aras? Neden böyle yapıyorsun? Niye böyle yaramazlıklar yapıyorsun? Çocuğum sen. Çocuğum. Bak şimdi. Mama mı var orada oğlum? Şakacıktan mama mı yiyorsun? Hay Allah. Burada da babanın fotoğraflarını yere dökmüşsün. Ay ne hale getirmiş evini ya. <laughs> Evini hale getirmiş bu çocuk ya. Cici. Anneye üzüldün değil mi? Anneye üzüldün tabii. Değil mi oğlum? Sen şimdi üzüldün. Yaptın, dağıttın, şimdi de üzüldün. Değil mi oğlum? Aras. Hadi toplar mısın oğlum? Bırak şimdi yemek yemeyi şakacıktan. Hadi topla. Buranın hali ne Aras? Aras buranın hali ne? Bu evin hali ne çocuğum? Şu çatalları ve bıçakları lütfen yerine dizer misin? Hadi Aras. Hadi seni bekliyorum. Hepsini yerine diz. Bak ayıcık da orada. Ayıcık bomba da orada. Getir ayıcığı. Ayıcığı getir anneciğim, ayıcık dizsin. Sen dizmeyeceksin. Madem ayıcığa söyleyelim, ayıcık dizsin hadi. Hadi aşkım. Aras, <laughs> ağzını mı siliyorsun? <laughs> Oğlum baban yerde, babanı yerden kaldır. Aras, bak baban yerde, baban yerde. Aras bak baban yerde oğlum. Bak, bak baba orada. Baba ta uzaklarda, arkada, bak gördün mü? Aras baba yerde oğlum, git babayı getir. Ah, <laughs> ah, pantolonun düşmüş oğlum, pantolonunu çek. Gel hadi şu çatal bıçakları düzeltelim. Tekrar yerine dizelim. Hay Allah ya. Hay Allah ya Rabbi ya Resulallah. Ya oğlum ben şimdi